Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber Simple Past Tense konusuna devam ediyoruz. Devam ediyoruz diyorum çünkü bir önceki dersimizde Simple Past Tense'e giriş yapmıştık. Simple Past Tense'in nerede, nasıl ve ne şekilde kullanıldığını size anlatmıştık arkadaşlar bu şekildeki sunumlarımızda. Ve sonrasında isim cümlesi ve fiil cümlesinin arasındaki farkları anlatmıştık. İşte hareketin olmadığı cümlelere biz isim cümlesi, hareketin olduğu, eylemin olduğu cümlelere biz fiil cümlesi demiş olduğumuzu söyledik. Statü bildiren, durum bildiren işte ifadeler, işte geçmişte o çok iyi bir sanatçıydı, işte geçmişte o şuradaydı ya da dün okulda değildi gibi ifadeleri kullanmak için, yani durum belirtmek için arkadaşlar biz ne yapıyoruz? İsim cümlesini kullanıyorduk. Ama fiil cümlesinde eylem oluyordu, hareket oluyordu ve geçmişteki alışkanlıklarımızı bahsetmek için fiil cümlesinde fiil cümlesini kullanıyorduk arkadaşlar. Bir önceki videomuzda was were kullanımını detaylı bir şekilde size anlatmıştık. Yani to be fiilinin geçmiş zamandaki halinin was were olduğunu ve bunların nasıl kullanıldığını size anlatmıştık. Ancak fiil cümlesini şöyle yüzeysel olarak sadece bu kısmında size belirtmiştik. Ama fiil cümlesinin detaylarına inmemiştik. Fiil cümlesinde arkadaşlar bir önceki videomuzda kısaca belirttiğimiz gibi fiilin ikinci hali var olumlu cümlede. Yani fiilin ikinci hali işte önemli olan zaten simple past tense'te geçmiş zamanda arkadaşlar olayı zorlaştıran noktada zaten burası, çünkü fiilin ikinci halinde karşımıza regular verb yani düzenli fiiller, irregular verb yani düzensiz fiiller karşımıza çıkmakta. Olumsuz ve soru cümlelerinin hiçbir şekilde sıkıntı yok. Sadece olumsuzu biz didn't'la yapıyoruz. Özne ne olursa olsun soru cümlesinde did'le yapıyoruz arkadaşlar. İşte şu kısmı biraz daha böyle bu dersimizde detaylı bir şekilde size anlatmaya çalışacağız ve simple past tense ile alakalı korkulu rüyalarınıza son vereceğiz arkadaşlar. Şimdi fiil cümlesini bu şekilde anlattık. O zaman fiil cümlesi anlattıktan sonra bu şekilde kabataslak anlattıktan sonra şimdi detaylı bir şekilde fiil cümlesine giriş yapalım. Fiil cümlesinde öncelikle cümle kurulumu nasıl oluyor? Olumlu, olumsuz ve soru cümlesinde biz fiil cümlesinde geçmiş zamanda nasıl bir cümle kurulumunu ile karşı karşıyayız? İşte onu anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar olumlu cümleyi ben fiil cümlesi nasıl kuruyorum? Öznem var öncelikle. Daha sonrasında fiilin ikinci hali var. Verb to dediğimiz fiilin ikinci hali. En sonunda da zaman ifadeleri var. Mesela arkadaşlar fiilin ikinci haliyle şu an sadece size küçük bir örnek vereceğim. Örneklerle anlatmaya çalışacağım ama bunun detaylarını şimdi biraz sonra geleceğiz. Ayşe moved to Bursa in 2017. Ayşe 2017'de Bursa'ya taşındı şeklinde oluyor. Buradaki taşındı şeklindeki ifadeyi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? İkinci haliyle sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi fiil cümlesini fark ettiyseniz şöyle bir bakın. Was were yok. Neden? Çünkü fiil cümlesinde arkadaşlar was were olmaz.
Burada mesela they studied in Istanbul. Onlar İstanbul'da okudu. Bakın burada fiilin ikinci halini kullanmışım. Study okumak, ikinci hali studied oluyor. Bu tabi düzenli fiil. Ben burada size düzenli fiillerle anlatmaya çalıştım. Mesela şuradaki became düzensiz bir fiildir. Bunları anlatacağız yine. Aziz Sancar became so popular in molecular biology. Aziz Sancar moleküler biyolojide çok ünlüydü. Daha doğrusu çok ünlü oldu şeklinde olur arkadaşlar. Become olmak. Became ikinci hali arkadaşlar became olur. Bu şekilde biz burada bunun ikinci halini, yani geçmiş zamandaki halini kullanmış oluruz. Alexander Graham Bell invented telephone in 1871. Telefonu icat eden kişi biliyorsunuz arkadaşlar Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell ne yapmış arkadaşlar? İcat etmiş. Invent, icat etmek. İkinci hali icat etti demek için invented oluyor. Invented telephone in 1871. Alexander Graham Bell 1871'de telefonu icat etti şeklinde bir cümleyle karşımıza çıkıyor. Bunları detaylı bir şekilde şimdi değineceğiz arkadaşlar. Ama onun öncesinde ben olumsuz ve soru cümlelerinde neler yapıyoruz size anlatmak istiyorum öncelikle. Şimdi arkadaşlar olumsuz cümlede karşımıza özne çıkıyor öncelikle, her zaman olduğu gibi tabii ki. Onun hemen akabinde arkadaşlar didn't dediğimiz o olumsuz cümlede fiil cümlesinin olumsuz yapan hali ha var yani işte orada didn't'la sağlıyoruz arkadaşlar. Verb one, burada fiilin ikinci hali yok. Yani fiilin birinci hali. Yani sözlüğü açtığımızda, o sözlüğü açtığımızda karşımıza ne çıkıyorsa işte onu kullanıyoruz direkt. En sonunda zaman ifadeleri var. Mesela sözlüğü açtığınızda siz taşınmak diye bir fiili aradınız arkadaşlar, move çıkar. Bu fiilin birinci halidir. Bakın olumsuz cümlede fiilin birinci hali kullanılıyor. İkinci hali yok. O yüzden dedim az önce size fiilin olumsuz cümlesinde, fiil cümlesinin olumsuz cümlesinde ve soru cümlesinde hiçbir şekilde sıkıntı yok. Çok basit. Mesela Ayşe didn't move to Bursa in 2017. Ayşe 2017'de Bursa'ya taşınmadı. Taşınmadı olur arkadaşlar. Buradaki didn't'la. They didn't study in Çanakkale. Onlar Çanakkale'de okumadı şeklinde bir cümle karşımıza çıkıyor. Mesela buradaki cümle Aziz Sancar didn't become popular in molecular biology. Bakın became dedim burada çünkü fiilin ikinci halini kullandım. Ama burada become diyorum çünkü olumsuz cümlede fiilin birinci halini kullanıyorum. Aziz Sancar didn't become popular in molecular biology. Aziz Sancar moleküler biyolojide popüler olmadı şeklinde, olmadı.
Alexander Graham Bell didn't invent telephone in 1871. Alexander Graham Bell 1871'de telefonu icat etmedi şeklinde anlam çıkıyor arkadaşlar. Hemen şimdi gelelim şuradaki soru cümlesine. Bakın, soru cümlesinde ne var? Aynı isim cümlesindeki mantık gibi. Bakın, soru cümlesinde aslında şöyle bir şey var. Yardımcı fiil öznenin hemen öncesine gelir. Buradaki soru cümlesindeki yardımcı fiilim, yani soru yapmak için bana yardımcı olan şey ne? Did ya da olumsuz soru olan didn't. İşte bu did ve didn't özneden hemen önce gelir. Did, didn't, özne, ondan sonra fiilin birinci hali ve zaman ifadeleri. Yine soru cümlesinde fiilin birinci halini kullanıyorum. Örneklerle biraz daha bunu açalım. Did Ayşe move to Bursa in 2017? Ayşe 2017'de Bursa'ya taşındı mı şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir de burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada özneden bağımsız bir şekilde, yani özne ne olursa olsun olumsuz cümlede didn't kullanılıyor. Özne ne olursa olsun soru cümlesinde did kullanılıyor arkadaşlar. Bir de burada ne var arkadaşlar? Burada da yine özneden ayrı bir şekilde fiil özne ile alakası değil. Yani özne işte özne burada he, she, it, I, you, we, they de olsa ben yine burada fiilin ikinci halini kullanıyorum. Burada değişen bir şey, bir durum yok. Baktığımızda, devam ettiğimizde didn't they study in Istanbul? Didn't they study in Istanbul? Onlar İstanbul'da okumadı mı? Şeklinde bir cümle karşımıza çıkar. Soru cümlesi burada olumsuz soru sormuş. Okumadı mı? Did he become popular in molecular biology? O moleküler biyolojide popüler oldu mu şeklinde karşımıza çıkıyor. Did he invent telephone in 1871? O 1871'de telefonu icat etti mi şeklinde bir anlam çıkıyor. Ya da ben bunu arkadaşlar WH question'larla alakalı bir soru yapsam, WH question'ları anlatmıştım önceki derste. Eğer o videoyu izlememişsek açıklamalar kısmından videolara ulaşabiliriz arkadaşlar. When did he invent telephone? When did he invent telephone? O telefonu ne zaman icat etti şeklinde bir anlam çıkıyor. Bakın, burada az önce de bahsettiğim gibi olumsuz ve soru cümlelerinde fiilin birinci hali kullanılır. Yani ikinci halini kullanmıyoruz arkadaşlar. Olumsuz ve soru cümlelerinde fiilin ikinci halini ne zaman kullanıyoruz? Burada kullanıyoruz. Olumlu cümlede kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bu olumlu cümle dediğimizde karşımıza fiiller çıkıyor. Dedik ki hani biz hani irregular verb bir de regular verb, yani düzenli fiiller regular verbs, düzensiz fiiller irregular verbs karşımıza çıkıyor. Burada biz bu fiilleri çok ciddi bir şekilde deşmemiz gerekiyor. Bunlar aslında simple past tense'i en çok zor yapan kısım burasıdır zaten. Burası olmasa zaten simple past tense'in hiçbir esprisi yok. Yani zorluğu yok. Şimdi simple past tense'te hangi fiiller düzenli fiiller, hangi fiiller düzensiz fiiller, bunu ayrımı bilmemiz gerekiyor ve bunun bir mantığı yok.
En sıkıntı olan tarafı da zaten bu. Bir mantığı yok. Arkadaşlar, düzenli fiillerde, geçmiş zamanda düzenli fiillerde ikinci hali yaparken ben ne yapıyorum? D, ED ve IED eki getiriyorum. Bunun da bir mantığı var işte. Ha, ne zaman D getiriyorum, ne zaman ED getiriyorum, ne zaman IED getiriyorum. Bunların bir mantığı var. Bunlar ekleri gelir arkadaşlar İkinci hali yapmak için düzenli fiillerde. Ama düzensiz fiillerde maalesef ki hiçbir mantığı yok. İkinci halini bilmesi için belirli bir kural ya da mantık yok. O yüzden bunları ezberlememiz gerekiyor. Düzensiz fiil olarak İngilizce'de yaklaşık olarak 200 tane bir fiil vardır. Bunları ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları biz size bir derste yapacağız ve siz bunları izlemenizi rica ediyoruz. Büyük ihtimalle bu videonun altında açıklamalar kısmında düzensiz fiillerle alakalı videonun linkine ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapalım arkadaşlar? Öncelikle düzenli fiilleri bir görelim. Yani ne zaman D, ne zaman ED ve ne zaman IED eki geldiğini bakalım. Ondan sonra düzensiz fiillere bakacağız arkadaşlar. Adım adım. Düzenli fiiller dediğimizde karşımıza ne çıkıyor arkadaşlar? Karşımıza D eki, ED eki ve IED ekleri çıkıyor arkadaşlar. Peki ne zaman D, ne zaman ED ve ne zaman IED ekleri geldiğini şimdi size anlatacağım. İşte bunun bir mantığı var demiştik. Arkadaşlar, şunu en son anlatacağım. Fiilin son harfi E ise, önce bunu anlatıyorum. Fiilin son harfi E ise arkadaşlar sadece D ekini alır. Yani arrive varmak. Arrived olur bakın. Sadece D eki aldı. Graduate mezun olmak. Graduated yani D eki aldı sadece E ile bittiği için. Decide karar vermek. Decided karar verdi şeklinde olur. Bir de şurada sadece Y ile biten fiiller var arkadaşlar. Y ile bitenleri biz hani simple present tense'de de bunu bu şekilde anlatmıştık. Y ile biten fiiller arkadaşlar, Y ile biten fiiller sessiz ve Y ile bitiyorsa farklıydı orada da. Sesli ve Y ile bitiyorsa orada farklıydı. İşte buradaki mantık da aynı arkadaşlar. Bakın sessiz ve sessiz harf ve hemen akabinde Y harfi varsa arkadaşlar Y harfi düşer, hemen yerine IED gelir. Mesela study dediğimizde çalışmak ya da okumak bir yerde. Arkadaşlar, nedir bunun son harfi? Y, ama Y'den önceki harf nedir? Sessiz. O yüzden Y düşer, yerine ne gelir? IED gelir. Studied olur. Try var mesela. Try denemek. Y'den önce hemen sessiz harf var ve tried olur. Y düşer, yerine IED gelir. Marry var arkadaşlar. Evlenmek. Y'den önce ne var? Yine sessiz harf var. Married olur. Değil mi? Cry var. Ağlamak. Yani Y'den önce yine sessiz harf var. Cried olur. Carry var. Taşımak. Carry. Y'den önce sessiz harf var. Carried olur. Yine fly arkadaşlar uçmak. Y'den önce sessiz harf var ve Y düşer. IED gelir. Flied olur. Peki Y'den önce sesli harf varsa ne olur arkadaşlar? Y'den önce sesli harf varsa direkt ED eki gelir. Anlaştık mı? Played, işte state gibi mesela.
Bunların dışında, bu iki kuralın dışında arkadaşlar ne gelir şeyler ekler olarak düzenli fiillere ED eki gelir. Biz fiilin düzenli mi, düzensiz mi olduğunu o fiile bakarak bilemeyiz arkadaşlar. Bunları ezberlememiz lazım. Nasıl ki ben burada düzenli fiillerde E, D, ED ve YD eklerini önce şu iki kuralı anlatıyorum. Bunun dışındakiler direkt diyorum ki işte ED eki alır diyorum. Bunun dışındaki fiiller direkt ED eki alır. Bu kuralın dışında kalanlar. Mesela visit, ziyaret etmek, visited oldu. İşte start, başlamak, started oldu şeklinde. İşte siz öncelikle İngilizce'de simple past tense'i anlayabilmeniz için arkadaşlar öncelikle düzensiz fiilleri bilmeniz gerekir. Düzensiz fiilleri ikinci halini öğrendikten sonra zaten düzenli fiillerin hangisine D, hangisine ED ve hangisine IED ekleri geldiği açık bir şekilde kurallarla bize anlatılmış. Bunun mantığını bilme şansımız var değerli arkadaşlar. Tabi burada bir takım kurallar da var arkadaşlar. Nasıl bir kurallar bu? Şimdi burada harflerin ikilenmesi var arkadaşlar. Nedir o ikilenme demek? Yani eğer bir fiil sessiz, sesli ve sessizle bitiyorsa, bakın hug, kucaklamak, sessiz, sesli ve sessiz. Bu şekilde bitiyorsa arkadaşlar bu fiildeki son harf iki defa yazılır. Hugged gibi iki defa yazılır arkadaşlar. Mesela stop var burada. Durmak ya da durdurmak. Buradaki son 3 harfe bakıyorum ben şimdi. Yani fiil sonsuz harfli olabilir. Yani 10 harfli ya da 11 harfli olabilir. Ben ilgilendim sadece son 3 harf. Son 3 harfe baktığımda sessiz, sesli ve sessiz, sessiz, sesli ve sessiz şeklinde bitmiş. O yüzden son harf arkadaşlar iki defa yazılır. Stopped şeklinde olur değerli arkadaşlar. Bu kural arkadaşlar, bu kural sessiz, sesli ve sessiz kuralı, yani buradaki son harfin iki defa yazılması kuralında bir istisna vardır. Bu kural arkadaşlar son harfi W, X ve Y ile biten fiiller için geçerli değildir. Çünkü onları tekrar yazmak okumayı zorlaştırır. Mesela fax, fax, fax çekmek, faxed gibi. Yani burada ne olur arkadaşlar? Okuması ve onu söylemesi ne olur? Zorlaşır. O yüzden faxed olur. Direkt buradaki son harfi iki defa yazmam. Yani sessiz, sesli ve sessizle bitmesine rağmen buradaki son harfi iki defa yazmıyorum arkadaşlar. Burada bu kuralın dışında kalan durumlar nedir? Son harfinin W, X ve Y olduğu durumda bu kuralın dışında kalıyor değerli arkadaşlar. Evet, düzensiz, düzenli fiiller bu şekilde. Bunu anlattık şimdiye kadar. Peki düzensiz fiiller nedir arkadaşlar? Bunun bir kuralı var mıdır? Bunun bir kuralı maalesef yoktur arkadaşlar. Bunun bir kuralı nedir? Bunun bir metodu nedir? Ezberlemektir. Bir oturacağız arkadaşlar. Bir şekilde bunları ezberleyeceğiz. Kendimizce fiil ezberleme, işte kelime ezberleme metotlarını kendimizce geliştireceğiz, araştıracağız. Ve bu kadar fiili arkadaşlar ne yapacağız? Ezberleyeceğiz. Biz bir videomuzda yine ne yapıyoruz? Bu fiilleri arkadaşlar sizlerle Sizlere anlatacağız. Sizlerden ricamız o videoyu da izleyin. Hatta bunları büyük kağıtlara yazarak duvarlarınıza arkadaşlar yapıştırın ki bunlar artık sizin hayatınızın bir parçası haline gelsin. Ben size ne demiştim? 200'e yakın bir fiil var demiştim İngilizce'de. Düzensiz fiil olarak. Buraya ben yazdıklarım arkadaşlar en çok kullanılan, yani günlük hayatta en çok kullanılan fiilleri yazmaya çalıştım. Yaklaşık olarak bu da işte bayağı bir kelime var burada arkadaşlar. Bunları sizlerle beraber ne yapacağız? Bir sonraki videomuzda buradaki düzensiz fiilleri sizlerle arkadaşlar işleyeceğiz. Dolayısıyla Simple Past Tense konusunda kural olarak, gramer olarak anlatılması gereken biz her şeyi şu ana kadar anlattık. Sadece eksik olan taraf ne? Düzensiz fiillerin ikinci halleri. Bakın bunlar birinci haller, bunlar ikinci halleri. O yüzden bunları çok ama çok iyi bir şekilde çalışmanızı ve ezberlemenizi rica ediyorum. Evet, dersimizi bitirmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız bu tarz videoların daha geniş kitlelere yayılabilmesi için arkadaşlar arkadaş çevremize, sosyal çevremize bu videoyu ve kanalı tavsiye etmenizi rica ediyoruz ki bu videolar ve bu kanal daha fazla insanlara hizmet etsin. Daha çok insanlar bu kanaldan ve bu videolardan faydalansın arkadaşlar ve bu şekilde bizlere de destek olmuş olacaksınız. Sosyal medya hesaplarından bizlerle irtibatta olmayı unutmayın. YouTube'da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip o güzel yorumlarınızı bekliyoruz değerli arkadaşlar. Sizler bizlere beğeni attıkça, yorum attıkça ve bizleri destekledikçe emin olun çok mükemmel işler yapacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Sadece gramer konusunu size anlatmayacağız. Aynı zamanda işte simple past tense anlattık diyelim. Simple past tense ile alakalı size metin okumaları gerçekleştireceğiz. Yani size gerçek bir İngilizce eğitimi vermeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Oh yeah.